Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C M on yedinin devam videosunu çekiyoruz. Yani Napoli kariyerine devam ediyoruz. Bakalım ne olacak? Ligi kaçıncı bitireceğiz? En önemlisi transferler kimler olacak? Şu anda bilmiyoruz hiçbirini. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Oyun açıldı anca. Ligde dördüncü devam ediyoruz ki biliyorsunuz ki ilk maçta sıfır sıfır berabere kaldığımız Basel'le deplasmanda oynayacağız ikinci maç için. Bir gruplara bakmak istiyorum ben şu anda neler olmuş diye. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım Türk takım çıkabilmiş mi? Tottenham birinci. Benfica birinci. Çok iyi. Ah pardon. Yanlış yere girdik. Bizim gruba en önemlisi. Bayern Münih birinci. dört puanla arkasından ben geliyorum. Sonrasında Basel. En sonunda da Kulüp Brugge var. Biz direkt Basel'le olan maçımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım kaç kaç bitecek. İnşallah yeneriz diyerek maçı başlatmadan önce tamam neyse maçı başlattım arkadaşlar. İlk on birleri okumama gerek yok bence. Hadi bakayım hadi sizin için. Kalelerinde Veklik, sol bekte Traore, sağ bekte Lang, stoperlerinde Balanta ve Hok. Ee, solda sol kanatta Kalla, sağ kanatta Stoffen, ortada Çaka ve Bjarnason, forvetlerinde Doumbia ve Canko. Bizim kalemizde Donnarumma, sol bekimizde Gohlam, Gomez sakat. Sağ bekimizde Koulibaly, stoperlerde Mere ve Tah derken bir sıfır öne geçtik Marcus Rashford ile. Ee, Koulibaly dedikten sonra ortada defansif orta sahada Jorginho ve Zielinski. Sol kanadımda Mertens, sağ kanadımda Cabellon. Ortada Hamšík, forvette Marcus Rashford'um var. Şöyle ekranı yana kaydırdım. Süper. Golü Marcus Rashford atmış ve ikinci golü de Marek Hamšík attı. Kağıda not ediyorum ben de arkadaşlar artık. Rashford'ın şu anda yirmi ikinci golü oldu. Marek Hamšík'in ise dokuzuncu golü. Zielinski de atmış bir tane. İkinci golü arkadaşlar onun da. Asistlere bakalım. Asisti de kontrol ediyoruz.
Hmm. Asistlerde Cabello ve Rashford birer tane. Cabello'nun on üçüncü asisti. Rashford'un da üçüncü. Vay be. Adam hızlı çıkmış. Not ettikten sonra biz devam edelim abi. Bu arada ilk yarı anca bitecek. üç sıfırlık rahat bir üstünlüğümüz var onlara karşı. İlk yarımız bitti. İkinci yarıya devam ediyoruz. Uuu, Donnarumma çok öne tek... Ay, konuşamadım. Çok kritik müdahale yaptı diyecektim. Bu arada arkadaşlar videoyu izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın dedik ve Bjarnason golü attı. Alacağımız adam bize gol attı. Olmaz. Olmaz öyle. Veklik kurtardı. Orta geldi. Kaçtı. Bir ortada Veklik. Dakika altmış beş. Bir dakika ileride oynatıyorum. Hadi abi. Şu anda herkes çok es... Ay, yine konuşamadım. Stresli. Bu arada Bjarnason çıktı. Derken Mertens attı. Hemen kaydedelim. Mertens neredesin sen? altıncı golünü attı Mertens arkadaşlar. Asist kim yaptı? Hmm. Cabello yapmış arkadaşlar asisti. Cabello'nun da asisti ne kadar fazla öyle ya. on dört oldu. Adam asist kralı çıktı neredeyse. Şöyle yapalım. Koulibaly. Koulibaly golü attı. İlk golü arkadaşlar Koulibaly'nin. Asisti yapan Mertens. Mertens'e buradan tebrik ederim. sekizinci asistini yaptı kendisi. Bu arada maç bitti. Aynen. Maç bitti. Reklam çıkmazsa olmaz abi tabii ki de. Şuradan Roma maçına gidelim hızlıca. İnşallah Roma'yı yeneriz. Ligde şu anda dördüncü sıradayız. yirmi altı Ekim iki bin on altı tarihinde İspanya Kupası'nda Celta Vigo, ay Celta Vigo diyorum ya. Cagliari ile eşleştik. C ile başlayınca bir anda Celta Vigo geldi aklıma.
Hemen maça gidiyoruz. Şu anda ligde dördüncü sıradayız. yirmi dokuz Ekim. Onlar yedinci sırada. Kadrolarında Muhammed Salah falan var. Manolas, Szczesny var. Rüdiger El Şarabi. Güçlü kadroları. Yenebileceğimizi düşünüyorum. Evimizde oynuyoruz. Stadio San Paolo. Hadi. Stadio San Paolo'da bitirelim bu işi. Aslında kalecilerinden korkmadım değil. Szczesny'den biraz korktum ama bizim de Donnarumma'mız var. Donnarumma'mız var orada. Rashford attı. bir sıfır öne geçiyoruz. Marcus Rashford. yirmi üçüncü golüne geldi Marcus Rashford derken Edin Dzeko onlarda attı. bir bir. Asisti Hamşek yapmış. Hamşek'e yedinci asistini yapmış o da Hamşek. Burayı kaydettim. Hadi abi yeneriz. İlk yarı bitti. Ah be. Gol gol gol. Koulibaly. Koulibaly attı. Can kurtaran Koulibaly. üç oldu. üç oldu. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Şuradan hemen asistlere bakalım. Marek Hamšík bir tane daha asist yapmış. Marek Hamšík sekizinci asistine gitti derken asisti Mertens'e yazıyoruz arkadaşlar şu anda. Golü göremedim kimin attığını. Golü atan isim yine Rashford ve Hamšík'e birer tane.
Az önce az önceki golü Rashford atmış. Hamşik de şimdi penaltı atmış. Tamam. Yanlışlık yok. beş bir çok rahat. Artık öldürsen Roma bizi yenemez. Şaka yapmıştım. Edin Dzeko. Ne yaptın sen aslanım? Bizim orada Marcus Rashford'ımız var. Adam bize gol atıyor. Bak seneye alırım seni. Ona göre davran. Uuu, çok feci çaktılar bize. Çok feci attı. Perotti. Buradan hissettim o golü ya. Çok feci attı bize arkadaşlar. Ve yine reklam. Yine reklam. Aa, vermedi. Vermedi. Vay be. Benim içimden ilk bunu da oynamak geliyor arkadaşlar. Bu maçı da oynayacağız. Bayern Münih'i deplasmanda yenelim. İlk maçta onlar bizi yendi. İkinci maçta biz yenelim. Bak bak. Bir de artistik olsun diye Ronaldo Sanchez'i sokmuşlar. Derken Jorginho! Jorginho attı, hayat kurtardı. Jorginho attı, hayatımızı kurtardı. Ama yetmez. Yetmez. Jorginho. Neredesin oğlum sen? Heh. Jorginho ikinci golünü kaydetmiş arkadaşlar. Cabello'da on beşinci asistini yapmış. Derken Marcus Rashford attı. Gol Marcus Rashford. yirmi altıncı gol. Oha. Bu skor bize yetmiyor sanırım. Hatırlamıyorum ilk maç kaç kaç bitti. Evimizde bize birkaç tane attılar. Biz onlara atamadık sanırım. Ama bu skorla yenileceğimizi düşünüyorum. Çıkamayız bu. Ya ben kafama ya. Arkadaşlar zaten grup maçı. Yensek de yenilsek de bir şey fark etmiyor. Ben böyle çeyrek finale çıktık da e, ilk maçı kaybettik de ikinci maçı yenmeye odaklanmışım. Derken Marcus Rashford'ımız Marcus Rashford'ımız golünü attı yine. Bir gol daha mı? Onlardan geldi. Mertens bu arada onuncu asistini yaptı. Tebrik ederim buradan.
üç bir. Arturo Vidal atmış onlarda. Donnarumma hadi oğlum. Hadi oğlum Donnarumma. Yeneriz. Gerçi yendik ya. Yendik gibi geliyor bana. Yendik mi arkadaşlar? Bana söyleyin. Oo. Çok tehlikeli. Yapmayın böyle şeyler. Yapmayın ama ya. Yapmayın böyle. üç sıfırdan üç üçe getirilir mi maç? Yuh! Adamlar Şampiyonlar Ligi tarihini okumuş yazmış. Üflemiş resmen. dört üç. üç sıfırdan dört üçe çevirdiler. Puh! üç sıfırdan dört üçe çevrilir mi be? Yuh! Nasıl bir nasıl bir spor bu anlamadım. Şampiyonlar Ligi'nin tarihini mi üflediniz? Ne yaptınız siz abi? Adamlar pes etmiyor işte. Pes etmiyor. Bu bak. Bu bana çıkarsa yarı final olsun. Olmasın. Her türlü eler bu beni. Final olsun. Ben size söyleyeyim, bu beni her türlü eler. Psikopat çıktı bunlar. Manyaklar sizi. Ben Lazio maçını da oynayacağım abi. Adamlar birinci sırada veya ikinci sırada da olabilirler. Ben neyse Lazio maçını da oynayıp tadında bırakacağım. Kalemim düştü bu arada. Adamlar ikinci sırada ligde. Birinci sıraya yerleştiler. Biz üçüncü sırada Juventus'un arkasında. Lazio ile aramızda ee, kaç puan var? dört puan var. Formalar çok karışık. Kaleci Donnarumma. Atalım yemeyelim. Hadi atalım yemeyelim. Attık işte bu. İşte bu Marcus Rashford. İşte bu Marcus Rashford gücü. Adam yirmi sekizinci golünü atmış abi ya. Bırak ya. Derken bir gol daha bizden geldi. Kim attı göremedim. Bu arada Insigne yedinci asistini yaptı bu golle birlikte. Marcus Rashford atmış yine. Adam yavaş yavaş otuza doğru gidiyor. Bir gol daha atarsa otuzuncu golü Marcus Rashford'ın.
Hadi. Şu anda liderle aramda bir puan fark var. Sadece bir puan. Gerçi Juventus'un şampiyon olmasını istemem. Juventus hariç herkes şampiyon olabilir. Ben de. Gerçi ben olurum da şampiyon. Pek şey diyemedim. Hadi oğlum. Yaz onu ya. Yaz onu ya. Çerçevelet. Arkadaşlar benim Lazio'dan bir transfer yapacağım demiştim size. Gerçi dememiş de olabilirim. O isim belirlendi. Kim biliyorsunuz mu? Bu adam. Milinkovic Savic. Milinkovic Savic'i devre arasında alabilirim. Veya devirli. Gabbiadini'yi bizden aldılar. Bir şey demedik. Ondan sonracığıma başka bir şey almamışlar bizden. Immobile'yi de alabiliriz bunlardan. iki sıfır maç bitti. Maç bitti iki sıfır. Maç bitti, biz de videoyu bitirelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay.